Seks bağımlılığının tedavi süreci nasıl işler? Aslında bizim kurumumuzun bir mottosu vardır. Hastalık değil, hasta vardır. Her bireye özgül bir şekilde bir yaklaşım olmalı. Çünkü bu bireyin seks bağımlılığının oluşma nedeni çocukluk çağındaki süreçler, istismar, travmalar, aile içi zorluklar, akran zorbalıkları, bunların hepsi ele alınarak bireye özgü bir tedavi programı düzenlenmesi bu süreçte daha hızlı ve etkili bir yol almamıza neden olacaktır. Uyguladığımız e, terapi yöntemleri arasında e, bilişsel davranışçı terapi, e, travma ile ilgili süreçlerde E M D R, aile terapisi, cinsel terapi, e, dürtü kontrol ve davranış bozukluğu olduğu için bu süreç e, farmakoterapi tedavi seçenekleri arasındadır. E, bu konularla ilgili sorularınızı yorumlardan bize bildirebilirsiniz.